Otobanda seyir halindeyken dikiz aynanızda güzel bir C L A gördüğünüzü sanırsınız. Fakat sizi çok kolay bir şekilde geçtiğini gördüğünüzde bir terslik olduğunu, doğru ama eksik bildiğinizi anlarsınız. Evet, Mercedes A M G C L A kırk beş S four matic'ten bahsediyorum. Arkasında bulunan yazıları söktüğünüzde tam anlamıyla normal bir C L A'ya dönüşebilen bu otomobil iki litrelik dört yüz yirmi bir beygir güç üretebilen motoruyla birlikte kuzu postuna bürünmüş bir kurt. Bazı otomobillere sahip olduğunuzda yapabileceklerinizin sınırı oldukça belirgindir. Fakat bir A M G C L A kırk beş S'e sahipseniz hafta içi ailenizle birlikte markete gidebilir, hafta sonu ise piste çıkıp iki yüz yetmiş kilometre bölü saat gibi hızlara ulaşabilirsiniz. A M G imzalı motoruyla sıfırdan yüze dört nokta bir saniyede ulaşabilirken sekiz ileri çift kavrama otomatik şanzıman ve dört tekerden çekiş kombinasyonuyla birlikte pürüzsüz sürüş imkanı sunan C L A kırk beş S multimedya sistemleriyle birlikte teknolojiyi kullanıcılarına en üst seviyede yaşatabiliyor. A M G'ye özel teknolojik oyuncaklarının çok iyi iş çıkardığını söylemeden de geçmeyelim. Boyutlarına bağlı olarak arka yaşam alanının biraz klostrofobik, dört yüz